Arkadaşlar, bugün
Doğum günü yaptık. Hediyelerimizi açma zamanı.
biz doğum günümüzü yaptık. Bugün hediyelerimizi açma zamanı.
Evet.
Hadi de sıcaksı.
Hadi oynayalım mı? O zaman başlayalım.
Oynayalım. Başlayalım.
Hadi bakalım başla. Sıcak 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 sıcak.
Buldum.
Buldun mu?
Evet.
Getir bakalım. Tamam. Şimdi diğerlerini ara. Hadi sıcak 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 sıcak. Aa, onu da buldu.
Çok becerikliyim ben.
Evet, hadi şimdi diğerlerini ara. Soğuk, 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 sıcak, sıcak, sıcak. Onu da buldu. Getir bakalım onu da. Hadi başka. Şimdi soğuk, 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 sıcak. Buldu. <laughs>
<laughs>
Onu da koy bakalım oraya.
Başka?
Soğuksun şu an.
İyi, üşüdüm.
Evet, soğuk.
Ay sıcak yap, sıcak, sıcak.
Ama sen aramazsan sıcak yapamam. Soğuk.
Buldum ya hepsini.
Hayır, daha bulamadın.
Aa,
Soğuk, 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 sıcak, sıcak. Aferin, onu da buldu. Onu da koy. Tamam. Hadi şimdi soğuk, soğuk, sıcak, sıcak, sıcak. Onu da buldun.
buldum. Başka?
Ilık, ılık, ılık.
Başka yok ki.
Bir tane daha var. Hadi. Soğuk, soğuk, sıcak.
<laughs>
Buldu. Hadi bakalım.
Başka?
Başka yok galiba. Hadi aç bakalım şimdi.
Evet arkadaşlar, ben önce bundan başlamam lazım.
Aç bakalım aşkım, o ne? O neymiş bakalım. Çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum arkadaşlar.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Hı.
Arkadaşlar.
Aa, o ne?
Makyaj seti.
Bakalım. Oo.
Anne kullanayım mı?
Şimdi değil, diğerlerini de açalım. Hadi gel ötekileri de açalım.
Tamam. <laughs>
Başka bak. Bunda bir tane daha var.
İlk önce bunu açayım.
Hadi bunu aç bakalım.
Aley!
Oo. Kazak mı?
Kızım.
Ama bakmadın. Bak, tavşanlı bir kazak.
Vay canına.
Evet, hadi diğerlerini aç.
Şimdi bunu açalım. Aa! Arkadaşlar ben çok sabırsızlanıyorum.
Ben de sabırsızlanıyorum.
Ben de anne bana şey.
Nerede, nerede? Bak burada galiba Rüya. Çıkar, çek çek çek.
Açamadın mı anneciğim? Hı. Tamam.
Aa!
Aa, o ne?
Elsa parfümü.
Bakalım. Oo, aç bakalım şeyini. İçi nasılmış?
Tamam.
Dur, yardım edeyim mi sana?
Anne yok. Ben arkama döneyim.
Hayır, dönme arkana annem, buraya dön.
Şuranı açacağım da.
Ben sana açayım diyorum anneciğim, bantlıdır o. Dur. Heh. Hı. Dur bakalım.
Arkadaşlar anneme şu an.
Çıkart bakalım. Oo.
Bakın arkadaşlar. Sıkayım mı?
Sık bakalım ama yüzüne sıkma sakın.
Yok ben yüzüme.
<laughs> Hadi koy, sonra deneriz onu, ver.
Denemiyor.
<laughs> Beceremedin de ondan. Hadi başka bakalım ne varmış.
Başka mı?
Hı.
Başka?
Oo, Elsa kumbarası.
Elsa kamberası.
Bak Elsa kumbarası.
Başka ne var? Başka ne var? Başka? Açalım mı?
Bu ne? Aa, Elsa yüzük.
Evet açalım.
Dur onu da sonra açalım. Şimdi şunları açalım.
Anne.
Dur bakalım aşkım. Bunu sonra açalım anneciğim bak.
Tamam.
Yüzüklerini. Tamam. Başka şunu açalım istiyorsan.
Bunu da açalım arkadaşlar.
Açalım bakalım onu da.
Oha.
Açtık. Oo, ayakkabılara bak.
Ayakkabı değil bak.
Pardon. Pardon, bot. Oo, kızımın botları da çok güzelmiş ya.
Harika. Artık kapatalım mı?
Kapat. Bunu da aç bakalım.
Açanları böyle, böyle bırakıyorum.
Hadi böyle koy açanları, tamam. At oraya.
Aa!
Oo, Elsa şeyi ceketi. Oo, Elsa şeyi eşofmanı. Bu da Elsa'nın üstü.
Evet. Hadi, hadi anne. %100 var.
Dur. Bunları açmadın. Dur onu en son açalım anneciğim. Bunları aç. Onu zor açacağız Rüyacığım. Sen aça dur onları, ben burada açmaya çalışayım onu.
Tamam. Benim için gerekirse sorun olmaz.
Tamam.
Ben bakarım sana buradan.
Hı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kilitli çorap.
Evet. Dur zor mu açtın? Yırt anne böyle ha.
Oh. Anne, anne aşım.
Oo, kızıma bak ne kadar güzel. Ver açalım onu da.
Bakın
Hı.
bakın. Elime takayım da öyle görsünler mi?
Dur bir dakika çıkartalım. Al bakalım, tak bakalım bunu.
Tamam.
Bunları koyalım şöyle. Bakayım. Oo süper. Hadi gel şimdi bunu açalım.
Tamam, ben bununla açacağım.
Hadi onu aç bakalım.
Oh. Arkadaşlar.
Çek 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 çek.
Bu sıkış.
Oo pony. Pony miydi bunun adı?
Evet. Oo.
Bu da. Bak bu da pony montu. Wink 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 wink.
Evet.
Bak onu da aç hadi.
Tamam. Onu da ilk yüzükle açalım.
Ver. Ver.
Şu yüzükle açalım.
Tamam aç bakalım.
Bu mudur?
Hangisini takacaksın?
Şu yıldızlıyı.
Dur biraz zor çıkarttım. Al anneciğim. Hadi onu da aç bakalım.
Aa, ben burada bir şey görüyorum.
Ne görüyorsun? Ver bakalım. Şöyle yap.
Anne dur ben açayım.
Ha.
Buraya da bantlamış.
Heh. Anneciğim yapışmış bantları da ondan. Oo ne o?
Arabi.
Oral-B diş fırçası. O da mı Elsa'lı?
Evet.
Oo her şeyin Elsa'lı oldu be Rüya.
Anne artık bir koyalım.
Tamam.
Yerlerini değiştireyim mi?
Bilmiyorum. Hadi bitti mi artık? O zaman bay bay diyelim.
Bay bay arkadaşlar.
Ama bakmıyorsun.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomu unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.